Biyoloji öğretmeni Kemal tahtaya bir gen bir polipeptit hipotezini şematik olarak çizmiştir. Kemal öğretmen bazı öğrencilerine çeşitli sorular sorup cevaplarını not ediyor. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevap doğrudur? Şimdi sorulara dönelim. Gen iki mutasyona uğrarsa ortamda hangi madde birikir demiş. Gen iki mutasyona uğradı diyelim. O zaman ne olacaktır? Enzim iki etkinlik gösteremeyecektir. Ortamda ornitin birikecektir değil mi? Çünkü gen bir çalışıyor, devam ediyor. E, ornitin sentezledi. Ornitin birikir. O zaman Enes doğru cevap verdi mi? Verdi. Arginin aşırı birikmesi gen biri ve enzim biri etki ederek reaksiyonu durdurur. Bu olaya ne denir? Şimdi ortamda arginin fazla miktarda biriktiyse ne yapacaktır? Bu diyecektir ki yeterli artık, dur. İşte bu olaya biz son ürün inhibisyonu diyoruz. Ve o zaman Buğra'nın verdiği cevap da doğru olacaktır. Gen bir mutasyona uğradığında reaksiyonun devam etmesi için ortama hangi molekül eklenmelidir? Gen bir mutasyona uğradı. O zaman enzim bir de etkinlik gösteremedi. E, reaksiyonun devamlılığı için ne yapmalıyım ben? Ornitin eklersem bu reaksiyon devam edecektir bu şekilde. O zaman ornitin eklenmelidir demiş. Ceyda da doğru cevap vermiş. Hangilerinin verdiği cevap doğrudur diyor. Enes, Buğra ve Ceyda olan E şıkkıdır. Şeker hastalığının tedavisinde kullanılan insülin geçmişte hayvanların pankreasından elde edilirken günümüzde biyoteknolojik yöntemler ile insandan bakteriye gen aktarımı sayesinde bakteriler tarafından üretilmektedir. Hayvan pankreasından insülin eldesinde bir gram insülin için yaklaşık on kilo hayvan pankreası gerekiyordu. Ancak biyoteknolojik yöntemle uygun laboratuvar koşulları sağlandığında istenildiği kadar insülin üretimi mümkün hale gelmiştir. Buna göre günümüzde biyoteknolojik yöntemler ile üretilen insülinin kullanılmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Şimdi üretiminin daha kolay ve ekonomik olması demiş. Bakın eskiden neydi? Sadece bir gram için on kilo hayvan pankreası gerekiyordu. E şimdi ne yapıyorum ben? İstediğim kadar insülin üretebiliyorum bakterilerle. E o zaman üretimin daha kolay ve ekonomik olması etkili olacaktır tabii ki. İnsanda sentezlenen insülin ile aynı yapıya sahip olması. Evet bakın ne yaptık? E, biyoteknolojik yöntemlerle insandan bakteriye gen aktardık ve bakteriler tarafından ürettik. Aynı yapıya sahip olması bu etkili oldu yani.
Alerjik reaksiyonlara neden olma ihtimalinin daha düşük olması. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz on kilo hayvan pankreasını elde ediyoruz. Bunu saklama koşulları var. Bunu laboratuvar ortamına getirme koşulları var. İşte bu yüzden ne yaptık? Laboratuvar ortamında temiz temiz bakteri üretimi gerçekleştirmiş olduk ve bu şekilde e, bu ifademizde yani doğru olacaktır diyoruz. Verilenlerden hangileri dedi, dediğimizde E seçeneği doğru olacaktır. Ökaryot hücrelerde D N A replikasyonunda görev alan enzimler ve görevleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z enzimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X enziminin görevi çift sarmal zincirlerin açılmasını sağlıyordu. E, D N A'daki çift sarmal zincirleri hangi enzim açıyordu arkadaşlar? Helikaz enzimi açıyordu. Sonra yeni sentezlenecek zincirlerin ucuna nükleotit eklemesi yapar. Nükleotit eklemesi yapma görevi kimindi? D N A polimeraz enzimi görev alıyordu bunda da. Polimeraz. Ve D N A parçacıklarının arasındaki boşluğun kapatılmasını sağlıyor. Yani bu aslında parçacıkların birbirlerine yapıştırılmasını sağlayan enzim de D N A ligaz enzimiydi. O zaman cevabımız D seçeneğinde sırasıyla verilmiştir. Ökaryot bir hücrede molekülleri kullanılarak en fazla kaç nükleotit sentezi yapılabilir? Şimdi verilenlere bakalım. dört yüz elli fosfat varmış, yedi yüz deoksiriboz var. Bunlar yeterli. Şimdi nükleotitlere, azotlu organik bazlarımıza bakalım daha doğrusu. Ne var? elli timin, timinin karşısına ne gelmeli? Adenin gelmeli. Şuradaydı adenin. O zaman elli tane timinim var. iki yüz elli tane adeninim var. E ne yapabilirim? Az olanı baz almalıyım. Çünkü elli tane timin karşısına elli tane adenin kullanabilirim sadece. Timinin devamı yok. Tamam mı? Ne olabilir? yüz tane sitozin var, üç yüz tane guanin var. E, az olanı baz almak durumundayım. Çünkü karşılıklı gelip eşlenecekler, tamamlanacaklar yani. yüz tane sitozin, o zaman yüz tane de guanin kullanabilirim. Tamam mı? Ne oldu o zaman? Kaç nükleotit sentezi yapabilirim? Bakın burada yüz, iki yüz ve toplamda üç yüz oldu arkadaşlar. Yani üç yüz tane nükleotit sentezleyebilirim. üç yüz tane azotlu organik bazım var. Çünkü dört yüz elli fosfatın da üç yüzünü kullanabilirim. Yine yedi yüz tane deoksiribozun üç yüz adetini kullanabilirim. Cevabımız B seçeneği oldu.
Tek yumurta ikizi olmayan iki kardeşin D N A'ları ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? D N A'larında bulunan nükleotit çeşitleri birbirinden farklıdır. Olabilir mi arkadaşlar? Nükleotit çeşidi diyor bakın. Çeşit demek ne demek? Örneğin adenin deoksiribonükleotit ya da sitozin deoksiribonükleotit. E bunlar çeşit olarak birbirinden farklı olabilir mi? Olamaz. D N A'larındaki nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır. Evet, bu aslında farklılık arz edecektir. Şimdi eğer ki ben kardeşimle tipim farklıysa, göz rengim farklıysa aslında bunlar nedir? Nükleotit dizilimlerimizin birbirinden farklı olmasıyla alakalıdır. Tamam. D N A'larındaki pentoz şeker çeşitleri aynıdır. E, pentoz şeker çeşidi zaten D N A'da ne bulunuyordu? Deoksiriboz bulunuyordu. E, tabii ki de her iki kardeşin D N A'sında da deoksiriboz bulunacaktır. O zaman cevabımız iki ve üç olan D şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda R N A çeşitlerinin görevleri verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z olarak gösterilen R N A çeşitleri ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Tabloya döndüğümüzde bakalım. Sitoplazmadaki amino asitleri ribozoma taşır. X. Ne olabilir arkadaşlar? Taşıyıcı R N A'mız neydi? T R N A'ydı. O zaman X T R N A'dır diyoruz. Ribozom organelinin yapısına katılır demiş. E, ribozom organelinin yapısına ne katılacaktır? R R N A yani ribozomal R N A katılacaktır. Ve protein sentezine kalıplık yapar demiş. Protein sentezine de kalıplık yapan m R N A olacaktır. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz. X R N A'sındaki üçlü nükleotitlere antikodon denir. X R N A'sı neydi? T R N A. E, T R N A'daki üçlü nükleotitlere antikodon diyorduk ve uygun aminoasitleri taşıyorlardı. Doğrudur. Y R N A'sı hücrede en az bulunan R N A çeşididir demiş. R, e, Y R N A'sı R R N A'dır ve R R N A hücrenin aslında hücrede bulunan toplam R N A'ların neredeyse yüzde seksenini oluşturmaktadır. Bu anlamda en az değil en fazla bulunan R N A çeşididir. Z R N A'sı aynı protein sentezi için tekrar tekrar kullanılabilir demiş. Evet, m R N A'yı işte ne yapıyordum polizomlarda? Şöyle bir m R N A düşünün. Aynı proteini sentezlemek için tekrar tekrar kullanabiliyordum. Bu benim m R N A'mdı değil mi? O zaman bu ifadem de doğru olacaktır. Cevabımız bir ve üç olan D şıkkıdır.
Aşağıdaki Venn diyagramında m R N A, T R N A ve R R N A arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre X yerine özelliklerinden hangileri yazılabilir? Bakın X'in bulunduğu yer m R N A, T R N A ve R R N A'nın ortak noktası. Yani her üçünde bulunan özelliği arıyoruz. Zayıf hidrojen bağı taşıma. Zayıf hidrojen bağı arkadaşlar biz T R N A'da bulunduğunu biliyoruz. T R N A bakın belirli bölgelerde katlanmalar yapıyordu. Aslında tek zincirli bir yapıya sahipti. Şekil yamuk oldu, idare edin. Bu şekilde katlanmalar yaptığında karşılıklı nükleotitler arasında hidrojen bağları kuruluyordu. Tamam mı? Ama hepsinde gözlenmeyecektir. Riboz şekeri taşıma. Riboz şekeri hepsinde, R N A'ların hepsinde riboz şekeri bulunacaktır. beş karbonlu pentozlardan olan riboz bulunacaktır. D N A tarafından sentezlenme. Evet, tüm R N A çeşitleri D N A tarafından sentezleniyor ki biz bu olaya transkripsiyon diyoruz. D N A'dan aldığı şifreleri ribozoma taşıma. D N A'dan aldığı şifreleri ribozoma kim taşıyordu? m R N A taşıyordu. m R N A oradaki şifreleri aldı, kodon oldu ve kodon ne yaptı? Ribozoma taşıdı. Tamam mı? O zaman ne oldu? Bu yanlış oldu. Hangileri yazılabilir dediğimizde iki ve üç olan B şıkkı olacaktır. Bir D N A'nın yapısında bulunan bazı moleküller ve bağlar aşağıda verilmiştir. Tabloda harflendirilmiş verilere göre aşağıdaki bağıntılardan hangisi yanlıştır? X artı W eşittir T demiş. X ne? Pürin bazları. Pürin bazları nelerdi? Adenin ve guanindi. Peki W dediğimiz ne? Pirimidin demiş. Pirimidin de sitozin ve timin olacaktır. Eşittir e, T demiş. T ne vermiş? Deoksiriboz şekeri vermiş. Burada sayı olarak bakıyoruz arkadaşlar. Yani pürin ve pirim, pirimidin bazlarının toplamı aslında tüm D N A'daki baz sayısına eşittir. Tüm D N A'daki baz sayısı da neye eşit olacaktır? Deoksiriboz şeker sayısına eşit olacaktır. Çünkü her nükleotitte bir tane, işte şöyle düşünün, fosfat, şeker ve baz var. O zaman toplam sayı kadar da ne bulunmalı? Şeker bulunmalı. Z eksi X eşittir W demiş. Z neymiş? Fosfat grubu. Fosfat grubundan ne çıkartacağım? Pürin bazlarını çıkartırsam ne kalacak diyor? Pirimidin bazları. Doğru mudur? Aynı mantık. Yine pürin bazları ve pirimidin bazlarının toplamı kadar fosfat grubu bulunmalıdır. Çünkü her nükleotitte fosfat grubu da bulunacaktır. X artı Z eşittir T artı W demiş. X pürin bazları, e, pürin bazlarıyla fosfat grubunun toplamı. Karşıda ne var? T dediğimiz deoksiriboz ve pirimidin bazları. Yani pürinde şöyle yazalım. Kafamızı karıştırdı. Adeninle guanindir. Ee, W'da pirimidin vardı. Yani sitozin ve timin var. E, o zaman bunlar zaten birbirinin tamamlayıcısı değil mi? Yani ne demek? Bunda on tane adenin varsa on tane timin var. on tane sitozin varsa on tane guanin olacak. E, o zaman fosfat ve şeker sayıları da zaten birbirine eşitti. Bu ifade de eşitlikte doğru oldu yani. Y büyüktür T'den demiş. Y'ye bakalım. Zayıf hidrojen bağ sayısı deoksiriboz şekerinden fazla mıdır? Evet, fazladır. Neden? Çünkü şeker nükle-, e, nükleotit sayısı kadardı. Ama zayıf hidrojen bağı, bakın şurada bir bazımız vardı. E bunlar karşılıklı, diyelim ki adenin var. Adeninle timin arasında ikili bağ yapacak. Guaninle sitozin arasında üçlü bağ yapacak. O zaman her durumda zayıf hidrojen bağ sayısı ne olacaktır? E, deoksiriboz şeker sayısından fazla olacaktır. Y eşittir Z demiş. Y zayıf hidrojen bağıydı. Z de fosfat grubu. Eşit midir? Hayır, biraz önce söylediğimiz gibi zayıf hidrojen bağı fosfat grubundan da fazla olmak durumundadır. İkili ya da üçlü bağ yaptığı için. Yanlış olan B seçeneğidir. Bir bitki hücresinde gerçekleşen replikasyon, translasyon, transkripsiyon olaylarının her üçü de bu hücredeki organellerin hangilerinde gerçekleşir demiş. Şimdi bu olayların replikasyon olayının gerçekleşmesi için kendine ait ne bulunması gerekiyor? D N A'sının olması gerekiyor. E, ribozom organelinin D N A'sı var mıydı? Yoktu. O zaman D N A replikasyonu burada gerçekleşmez. Bakalım translasyon ve transkripsiyon işlemleriyle protein sentezi gerçekleşiyordu. E bunlar nerede gerçekleşebilir? Mitokondride, kloroplastta ve ribozom organelinde gerçekleşecektir. Çünkü burada mitokondride de kloroplastta da aynı zamanda kendilerine ait D N A'ları vardır. Hem D N A replikasyonu yapabilirler hem de ribozom organeline sahip oldukları için protein sentezi de gerçekleştirebilirler. O zaman hepsinin gerçekleştiği organel mitokondri ve kloroplasttır. Bu da D seçeneğinde verilmiştir. Aşağıdaki şekilde transkripsiyon ve translasyon olayları şematize edilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? D N A'dan R N A sentezine biz transkripsiyon diyoruz ve burada aslında ne gerçekleşiyor? Şifrenin yazılımı gerçekleşiyor. Sonra R N A'dan da ribozomlarda protein sentezine biz bu olaya da okuma anlamına gelen translasyon diyoruz. Tamam mı? Ökaryot hücrelerde X olayı çekirdekte gerçekleşir demiş. X olayı transkripsiyondu ve transkripsiyon olayı ökaryot hücrelerde çekirdekte gerçekleşecektir. Doğru bir ifadedir.
Yeni üretilecek bir protein çeşidi için R N A çeşitlerinin tamamı yeniden sentezlenmelidir. Yanlış bir ifadedir. Çünkü R N A'lar tekrar tekrar kullanılabilirler. X ve Y olayları sonucunda turgor basıncı artar. Turgor basıncı bakın burada bir R N A sentezledim. Burada da protein sentezliyorum aslında. Ne olacaktır? Açığa sentez tepkimeleri sonucu su çıkacaktır ve turgor basıncı artacaktır. Y olayı translasyondur demiş. Evet, translasyon dediğimiz okuma olayıdır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Yani cevabımız E seçeneğidir.